Herkese yepyeni videodan selam olsun. Tam böyle video gireceğim, işim çıkıyor. Arkadaşlar bir iki saat bir işim var. Dedim ki row bırakayım. Ama dedim nereye bırakabilirim? Geldim Silox'lara. Hem dedim kanalda da bir row olarak bir videom olsun istedim. Burada Unik atıyor, FP atıyor. Çok güzel dropları var. Ve Lunar'da tavsiye edeceğim en güzel yerden bir tanesi. Afrika Farm abi. Okçusan gel buraya bir oturt abi. Azıcık, azıcık da bir itemin varsa burada takıl. Yanı sıra arkadaşlar bana destek verenler için ben de destek olmak istiyorum oyunda oyunculara ve kardeşlerime. Arkadaşlar 1000 abone olmamız lazım. 1000 abone olduktan sonra herkese 2 videoda 3 videoda bir 4 kişiye 1000 kişilik çekiliş yapmak istiyorum. Fakat herhangi bir destek almadığım için 1000 takipçiye olmamız lazım. Bana o güzel kardeşlerim o kadar güzel yorumlar atıyor, beğeniyor, takip ediyor. Abone olmayanlar varsa arkadaşlar abone olurlarsa eğer gerçekten ya 3 videoda 2 videoda bir hani en azından 1000 cash pot parası çıkar. Bir aylık premium alabilirsin onunla. Bayağı bir sizi rahatlatabilir. O yüzden arkadaşlar 1000 takipçi olmamız lazım. Takip olanlar herkese çok teşekkür ederim. Çok da fazla uzatıp konuyu şey yapmayayım, uzatmayayım. Burada üzerimde olduğunda ve RPR geldiğinde size gösteririm. Bakalım burada 2-3 saatte ne kadar para gelecek ve ne item alacağız, ne kasabileceğiz. Haydi bakalım geçelim. Silahım yanmış, RPR geldim. Silox'ta bir RPR'de üzerime gelenler. Bunu atmıyoruz. Bunlar sat abi. Bu ne? He. Bir tane Rare Rune gelmiş. Güzel. 250, 1 RP'de 253K geldi. Zaten arkadaşlar çok büyük bir beklentim yok. Maksat ben işimi hadisi kadar ne kasarsa benim için önemli olan o. Daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar RPR'den geldik. Slotu tekrardan oturttum. Şimdi işleme devam edeyim. Bir yandan burada Row'da kalsın çar. Şu ana kadar da 50 tane bir can potu yemişik herhalde. Bakalım inşallah can potunu kurtarsa yeter. Devam. Evet, ikinci RPR'imizde geldik Row'umuza. Şöyle hemen RPR'imizi yapıyoruz. Mağaza açıp Rogue ile satmıyoruz. Buradan 274K geldi.
Arkadaşlar akması da damlası misali. Devam edelim hadi bakalım. Slotu geldik şimdi. Rov'umu başlattım. Tekrar bir RPR'de görüşmek üzere diyeyim. Çok da uzatmayayım. Bay bay. Ve geliyorduk bir RPR daha. Üçüncü RPR'miz. Bakalım bu turda ne kadar para getiriyor bize. Hemen şöyle satıyoruz abi silahları. Sat oğlum. İyi, bu tur biraz daha fazla getirdi. Nice nice, güzel. Devam bakalım. Evet, RPR'den geldik. Şu an üzerimizde 2M vardı zaten. 2M kadarıyla bir para kasmış olduk. 3 RPR'de. Bakalım pot parasını çıkarsın. Bir şey bıraksın yeter ya. Çok da öyle aman aman şey değilim ama. Evet abi, geldik yine bir RPR. Şöyle hemen bir RPR'mizi yapalım. Hani demiştim ya artı 8 tak atıyor. Arkadaşlar bunu Dex ya da STR 250K'ya koyuyorsunuz abi. Direkt çekiveriyorlar. Anında çekiveriyorlar abi. Güzel yani o iş. O yüzden. Şimdi bunu satmıyoruz. Buradan 425K geldi. Evet abi, şimdi geldik tekrardan. Yani bir saatin olmasın sonra RPR bu. 2M 811K coin kastık. Unique atsaydı daha güzel olacaktı ama atmadı abi. Dediğim gibi hani buranın ben 70 levelde falan gelseydim emin olun ki şu an burada bir en az 4M vardı ve en az da bir tane iki tane Unique SC olurdu. Çok da fazla uzatmayayım. Sonra son partta görüşeceğiz. Bundan sonra farklı bir yere gideceğim. Orası da Rov için çok güzel bir yer abi. Devam edelim hadi bakalım. Şimdi son RPR'e geldik. 586K geldi. Totalde bir saatte 3.5M ulaştık. <laughs> İki tane de şöyle artı 8 itemi aldı. Bunlar craftçılar kullanıyormuş. Onlar 250K'dan seri bir şekilde alıyormuş arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, bir row yerimiz daha geliyor şimdi. Burası Snake Queen. Burada inanılmaz ve yanında Gargon var. İnanılmaz çöp atıyor. İnanılmaz coin geliyor diyorlar. Row için çok ideal bir yer diyorlar. Start dedim ve abi. Bakalım. Başlıyoruz. İlk Gargon kesiyor ve inanılmaz kolay oluyor lan. Tek atıyorum gibi bir şey oluyor. Şuna bak. İyi abi. Çok iyi. Sneak Queen'den mana atıyor. Bu şekilde mana giderini büyük ihtimalle karşılar burası. Baksana herkes mana atıyor. Güzel. <clears throat> Bakalım bir saatte burada neler gelecek. Aha, klavye geldi lan. Lafım üzerine. Evet arkadaşlar, Sneak Queen'in ilk RPR'sini geldik şu an. Deli gibi item attı ya. Vallahi deli gibi item attı. Şunlara bakın. Rogue ile satmıyoruz.
Yine onlardan bir şeye toplayacağım. Burada 279K geldi. Bitmedi. Şurada da var. Şunlar da var. İki tane Rare Rune geldi bir de. İyi gibi abi ya burası. Buradan 137K geldi. Abi bakalım 400K bankaya koyacağım. Evet arkadaşlar, slot'u geldim. Şöyle row'umu açtım. Başladık bakalım. Bu turda neler gelecek? Ne kadar ne kasacağız? Heyecanlıyız bakalım. Haydi devam. Fazla uzatmayayım. Evet kankiletorlarım, canlarım, ciğerlerim. İkinci RP'lerimiz geliyoruz abi. Hemen. Şunları satıyoruz. Abi FP yeri burası ya. FP'leri yardırıyor. Mübarek. Hadi bakalım. Şöyle hemen. Buradan 254K. Buradan 254K geliyor. Şurada da çöplerimiz var. Bunlar çok gelmez ama. Şöyle bir de artı 8 takı atıyor. Bunları en son 250K'dan okuduruz. Buradan 155K geliyor. Ve ayrıca üzerimizde bir 4 parçada Rogue Heavy Plate'ler var. Tabi bunları toplayıp toplayıp artı basacağız. Güzel abi. Çok güzel FP atıyor. Valla FP'ler böyle bir sayfa iki sayfa yapıp artı 8'i basacağız. Hata kaza artı 8 olursa 170 M tertemiz abi. Der demez bir tane göğüslük geldi bile. Çok güzel ya. Bak seviniyorum, böyle mutlu oluyorum. Bitmiyordu ki bu RP'ler. Şöyle basalım. Hemen üzerimizi gelenleri satalım abi. Bir tane R8 Golden Ink geliyor. Int olarak. Bir tane daha Rare Rune geliyor arkadaşlar. Akıyor maşallah ya. Hemen. Tabii çöpümüz bu kadar değildi. Buradan 213K geldi. Şuraya bak abi. Full FP ya. Vallahi billah akıyor burası. Akması da damlar baba. Burası da 191K yapıyor. Yine total 400K para geliyor abi. Başlıyoruz abi kesmelere. Devam edelim bakalım. İkinci yerden de şöyle 154K geldi. 2M 240K oldu. Bir tane de arkadaşlar şunu atayım direkt. Artı 8 Silver Neck geldi. Bunları 250K'dan okuyacağız ve ayrıca 4 tane FP'miz var. Evet abi şimdi hemen row'umuzu başlattık. Şöyle yine bakıyoruz. 2M 240K paramız oldu. Ve gayet iyi abi. Bakalım bu turda ne kadar FP set gelecek. Biliyorsunuz onları toplayacağız. Basacağız artı 8 abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar RP'ye geldik. Şöyle hemen üzerimizi boşaltalım. Arkadaşlar ne geldi biliyor musunuz? Bak orada gözüküyor. Epic Token geldi. Vallahi var. Slot çok iyi ya. 400 kaç? 495K geldi. Bunu ayırıyoruz. En son bunu basacağız.
Yine bir tane daha artı 8 takımımızı aldık. Şunu hemen şöyle tak diye şöyle göstereyim. 0-1 arkadaşlar. Basıyorum ve gitti. Koydum. Bir tur daha burada duracak. Ondan sonra bitiriyoruz abi. Devam. Arkadaşlar kısa bir ara vereceğim şimdi farma. CVP'le deneme yapacağız. Buradan 259K geldi. Bir tane Rare Token. 3 tane de Rogue FP geldi abi. Bunları hemen şu an 2M 600K paramız oldu. 647K paramız oldu. Çok güzel abi. Bakalım. Devam edeceğim. Biraz sonra bir gidelim deneme yapalım bakalım. Evet abi, tekrardan slotu geldik. Az işlerimiz vardı. Biraz takıldık ettik mettik. Üzerim dursun, RPR gelsin. Yine ben açar gösteririm. Biraz daha AFK alıyorum. Hadi bakalım. Devam. Yarım kaldım yani, devam ediyorum. RPR bastım ama bakın kayıtta mıyım? Kayıttayım. Parça parça oldu birazcık bu. Şöyle hemen satıyorum. Abi 158K geliyor buradan. 3M'e ulaşıyoruz abi. Çok güzel. Devam bakalım haydi. Evet arkadaşlar, slotumuzu geldik. Yine RPR'de tekrardan açarım. Bakalım neler gelmiş neler gelmemiş görürüz. Devam. Evet, geldik yine bir RPR. Arkadaşlar buradan ikinci aldığımız token. Güzel token de atıyor burası. Vallahi ben çok sevdim ya. Çok güzel FP atıyor burası. Ve inşallah buradan bir tane de Epic Sage atıyor eziklerinden. 305K geliyor abi. İnşallah yine o kadar bir 4-5 tane FP daha alırız. Abi FP günü bugün ya. FP var ya, yağdırdı böyle. Ya bir de onların içerisinden bir tane 8 atsak var ya, öf. Çok güzel olacak da. Neyse bakalım, çok uzatmayayım, devam. Evet arkadaşlar, geldik RPR ve bu son. Aslında devam etsem burada 2-3 saat daha diye düşünmüyor değilim. Şu an CF var. Şöyle hemen satalım abi. Buradan 251K geldi. Geldik baba. Şunları hemen bir 3 yapayım. İkinci atıyoruz. Ön üzme. Hadi oğlum. Gel be. Geldi. 2'de 1. Oğlum aslında bu da basit bir şey. Bu kadar zor sokman iyi değil ya. Yandı abi. Yandı abi.
Bastım ulan. Geldi. Sen de gelir misin lan? O kadar o kadar masraf ettik. Bastım. Yandı. Abi direkt 8 gönderiyorum ya. Vallahi olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Adama millet gibi deli gibi item basıyor. Neden bizi 8 olmasın? Şöyle basıyorum. Attım abi ya. Gel lan. Yandı. Bastım abi. Yandı. Hadi be oğlum ya. Allah nasıl bastım ya. O da yandı. Tek bir tane kaldı. Batıyoruz mu? Çıkartıyoruz mu? Abi bunu basıp gidiyorum. Sigara içip geliyorum ya. Arkadaşlar yine olmadı. Yine başaramadık abi. Olsa çok güzel olurdu. Bir nereden baksanız 21 M zarar. Arkadaşlar böylelikle bir videonun sonuna daha gelmiş olduk. Daha önce de böyle battık ama bir gün çıkacağız abi. 18'e bir gün bir kere bastım, bir kere daha basacağım yani. Normalde o artı 7'leri satsam muhteşem bir kar ediyorduk ama risk aldım ve başaramadık abi. 1000 takipçi olmamız lazım. Bunun üzüntüsüne bir takibinizi alırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Daha güzel videolarla buluşuncaya kadar bay bay.